Merhaba, şapkanın ikinci videosundayız. İlk videoda birinci bölümü, yani şapkanın tepe kısmını yapmıştık. Ben size yazılı olarak da şapkanın tarifini vermiştim. Orada birinci bölümde 13 sıra kadar örüyorduk. Ama ben ipimin kalınlığına göre 12. sırada 18 santime ulaşmış oldum. Bu modelde 17,5-18 santim yetişkin bir insanın baş çevresi için yeterli oluyor. Bu noktadan sonra siz bu halkayı büyütmeye devam ettiğinizde baş çevrenizi de büyütmüş oluyorsunuz. Burada sayıları aynı değil ama mantık olarak anlatmak istiyorum. Tepesini ördük. Ben artık burayı genişlettikçe baş çevremi de genişletmiş oluyorum. İkinci bölümde sadece düz batarak devam edeceğiz ve boyunu uzatacağız. Siz buraya geldiniz, ölçtünüz 17,5-18 santim, o noktada bitirebilirsiniz. Eskiden matematikte de gördüğümüz gibi çapını biliyoruz. Onu da 3 ile çarparız yaklaşık olarak ve herhangi bir metre kullanmadan başımızın çevresinin ölçüsünü de bulmuş oluruz zaten. Önceki videoda da anlatmıştım. İpin yapısından dolayı elimiz zarar görebiliyor. O yüzden yarı bantlarından faydalanıyorum. Normal yarı bantları gün içinde yapışkanlık bırakabiliyor. O yüzden böyle su geçirmez yarı bantları kullanıyorum. Çıkardığımızda herhangi bir yapışkanlık hissi bırakmıyor. Uygun ölçüye ulaştığım için artık bu noktadan sonra ikinci bölüme, yani boy uzatmaya geçebilirim. Şapkanın ikinci bölümünde herhangi bir artırma yapmadan sık iğnelerin tepesine tek batarak devam ediyoruz. En son burada kalmıştım. İşaretleyiciyi taktığım yer bir üst sıramın başlangıç noktası. Çıkarıyorum ve ilk sık iğnemi yapıyorum. Tepesine tekrar işaretleyicime takıyorum.
Sonrasında her bir sık iğneye bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Artık herhangi bir artırma yok ikinci bölümde. Sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu noktadan sonra şapkamız artık çukurlaşmaya başlayacak. Bu şekilde hepsine tek batarak sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonuna geldim. Yine işaretleyicimi çıkarıyorum ve bir üst sıraya çıkıyorum. İlk sık iğnemi yaptım ve tepesine işaretleyiciyi takıyorum. Sırayla hepsinin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci bölümde her sırada tek batarak devam ediyoruz. Kulağınızın üzerinde kalmayana kadar örüyorsunuz. Ben ikinci bölümü kendim yapayım. Sonrasında size olmuş şekliyle daha net anlatabilirim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Önceki videoda demiştim, ben olsam bunu gövdesine takarım, yukarı doğru taşımam diye. Yeni başlayanlar için tek tek taşıyorum. Siz ilk defa yapıyorsanız her sırada tek tek onu taşıyın. Ama ben burada biliyorum ki benim sıram burası. Buradan aşağı doğru iniyorum. Ve benim başlangıç noktam, ilk başladığım yer burasıymış. Yani siz de zamanla gövdesine takarak bir üst sıralarda takip edebileceksiniz. İkinci bölümde tek batarak örmeye devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5 sıra örmüşüm ama ipim bitti bu noktada. Gramajlı şekilde alıp sarıyorum demiştim. En son 424 gram kadar almışım ve onları böyle sardım. Şimdi bir diğer ipe nasıl geçiyorum onu da göstermek istiyorum. İpin sonuna gelene kadar örmeye devam ediyorum. Çukurlaşıyor gördüğünüz gibi düz battıkça. Bu kadar ipim kaldı. Battım. Sık iğne yapar gibi aldım. Tığın üzerinde iki ilmek var. Diğer ipimi alıyorum. Onu da böyle aldım. İkisini birlikte tuttum. Ve artık yeni aldığım iple örmeye devam ediyorum.
Sık iğneleri yaparken de iki ipi arkada yürütüyorum. Herhangi bir bağlama yapmadan birbirine ekleyerek diğer ipe geçiyorum. Gördüğünüz gibi diğer ipe geçmiş oldum. İpler de burada saklandı. Dışarıda kalan ipleri makasla kesebilirsiniz. İkinci bölümde olması gerektiği kadar öreceğim ve size ölçülü olarak ne kadar ördüğümü göstereceğim. Artırmadan sonra kulağımın üzerinde kalmayacak kadar ördüm. İpim kalındı ve 16 sıra burada bana yeterli geldi. Fotoğrafını da çektim. Nasıl göründüğünü de ikinci bölümün size göstermiş olacağım. Siz bu ölçüye 19, 20 ya da 21 sırada ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi benim ipim kalın. Normal iplerde, diğer iplerde 19, 20, 21 sıra kadar örüyordum ama bunda 16 sıra yeterli geldi. Buradan sonra artık siper kısmını yapmaya başlayacağız. Fotoğrafa bakarsınız. Sizin de kulağınızın üzerinde kalmayacak ve alnınızı kapatmayacak kadar örersiniz. Sonrasında 3. bölümde artırmalarla siper kısmını örersiniz. İşaretleyiciyi buraya taktım ve sonrasında taşımadım. Şimdi taşıyorum. Bu hizadan devam ediyorum. Ve benim buradaki sırama işaretleyiciyi takıyorum. Bu şekilde takip ederek sıramı bulabilirim. İşaretleyicinin olduğu yer benim bir üst sıraya başlama yerimde. İşaretleyiciyi çıkarıyorum. Siper kısmını yaparken bir çift 3 tekle başlıyoruz. Buraya çiftin ilkini yapıyorum. İşaretleyiciyi taktım. Ve aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve ilk çiftimi yapmış oldum. Sırasıyla 3 tane sık iğne yapıyorum. Yani bir çift 3 tek. 3 tekten sonra bir sonrakine çift batıyorum. Aynı sık iğnenin tepesine 2 tane sık iğne yapıyorum. Sonra yan yana 3 tane sık iğne yapıyorum.
Bir sonrakine çift. 3 tek, 1 çift. 1 2 3. 3 tane tek yaptım. Bir sonrakine çift batıyorum. Örmeye devam ederken de iç sesim şöyle devam ediyor. 1 2 3 4 5 aynı yere. 1 2 3 4 ve 5 aynı yere. 1 2 3 4 ve 5 aynı yere. Çiftle başlamıştım. Sıra sonunda 3 tekle bitiriyorum. Siper kısmının ikinci sırasında hepsine tek batıyorum. Tüm sık iğnelerin tepesine tek batıyorum. İlk sık iğneyi yaptım, işaretleyiciyi taktım. Sırasıyla hepsine tek batıyorum. Birinci sırada bir çift 3 tekle başlamıştık. İkinci sırada hepsine tek batarak etrafını dolanıyoruz. Hepsine tek batarak ikinci sırayı bitirdim. İşaretleyiciyi çıkarıyorum ve üçüncü sıraya başlıyorum. Üçüncü sırada 4 tek bir çift yapıyoruz. 4 tekle başlıyoruz. İlkini yaptım ve işaretleyiciyi taktım. İşaretleyiciyi buradaki çiftin gövdesine takarak böyle takipte edebilirdim. Ama dediğim gibi yeni başlıyorsanız her sırada taşımanızda fayda var. İlkini yaptık. 2 3 4. 4 tek, bir çift. Bir sonrakine aynı sık iğnenin tepesine 2 tane sık iğne yapıyorum. 4 tek, bir çiftle başladık. Çiftten sonra sırasıyla 4 tane tek yapıyorum.
4 tekten sonra bir sonrakine çift batıyorum. Yine arka planda örerken iç sesimde şöyle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 aynı yere. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 aynı yere. Yeni başladığınızda böyle böyle de devam edebilirsiniz. Üçüncü sırayı da 4 tek bir çift yaparak bitirelim. 4 tekle başlamıştık. Sıra sonunda son sık iğneye bir tane çift yapıyorum. Hatırlarsanız tepede 10 sıra vermiştim. 88 sık iğne oluyordu. Düz devam ediyoruz ve 88 sık iğneye göre bu sayılar tam geliyor. Sıra sayısını eksik ya da fazla yaptıysanız tepe ölçüsüne göre 18 santime ulaşmak için ona göre buralarda da zaten bilirsiniz, fark edersiniz siz sonuna denk geliyor mu gelmiyor mu. Aralarda 3 tane batacağımız yere 4 tane ya da 2 tane batarak bazılarına o dengeyi, o sayıyı bulabilirsiniz tekrar. Çiftimi yaptım. Artık 4. 5. ve 6. sıralarda, yani 3 sıra tek örüyoruz. İlk tekimi ördüm. Hepsine tek batarak 3 sıra ilerliyoruz. Tekrarlamak istiyorum. Boyunu uzattık tek batarak. Siper kısmında birinci sırada bir çift 3 tek yaptık. İkinci sırada hepsine tek battık. Üçüncü sırada 4 tek bir çift yaptık. Dördüncü, beşinci ve altıncı sırada hepsine tek batarak devam ediyoruz. 3 sıra hepsine tek batarak devam ediyoruz. 7. sırada yine artırma sırasında videoya devam edelim.
Dördüncü, beşinci ve altıncı sırada hepsine tek battım. 7. sıra için işaretleyiciyi çıkarıyorum. 7. sırada bir çift 5 tek yapıyoruz. Bu son artırmamız artık. İlk çiftimizi, ilk sık iğnesini yaptım. İşaretleyiciyi taktım. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir çift 5 tekle başlıyoruz. Sırasıyla 5 tane sık iğne yapıyorum. Çiftten sonra 5 tane sık iğne yaptım. Bir sonrakine aynı sık iğnenin tepesine 2 tane sık iğne yapıyorum. Yani çift batıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 aynı yere şeklinde devam ediyorum. 7. sıramızda bir çift 5 tek olarak devam edelim. Çifte başlamıştık. Sıra sonunda 5 tane tekle bitmemiz gerekiyor. 7. sıranın da sonuna geldik. Bu artık bizim son artırmamızdı. 5 tek bir çift bizim son artırmamızdı. Buradan sonra siz büyüklüğünü, uzunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Bu noktada size yeterli geliyordur. 1-2 sıra hepsine tek batarak şapkayı bitirebilirsiniz. Daha uzun istiyorsanız daha fazla sıra sayısına tek batabilirsiniz. Benim size verdiğim sıra sayısında 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. sıralarda tek batıyoruz. Yani 6 sıra tek batarak devam ediyoruz. Şapkamızın siper boyunu uzatacağız. Sıra sonundayım. Artık 6 sıra herhangi bir artırma yapmadan tek batarak devam ediyorum. İlk sık iğneyi yaptım. Tepesine işaretleyiciyi taktım. Sırasıyla hepsine tek batarak 6 sıra örüyorum. Bu şekilde hepsine tek batarak 6 sıra örüyoruz. Sonrasında kaydırma ile şapkamızı bitirmiş olacağız. Kaydırma yaparken sık iğne yapar gibi ipimi alıyorum. Tığın üzerinde yine 2 ilmek var. Aldığım ipi buradaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Yani kaydırıyorum. Birinci kaydırmamı yaptım.
İşaretleyiciyi taktım. Bir sonrakine geliyorum. İpi aldım ve ilmeğin içerisinden kaydırdım. İpi aldım ve ilmeğin içerisinden kaydırdım. İpi alıyorum. İpi çok sıkmıyorum. İlmeğin içerisinden kaydırdım. Şöyle bir görüntüye ulaşıyoruz. Ters sık iğne ile yapabilirsiniz. Buraya herhangi bir model koyabilirsiniz. Bitişte nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Kaydırmalarla devam ediyorum. Sık iğnenin tepesine geldim. İpi aldım. Bekleyen ilmekten geçirdim. İpi aldım. İlmekten kaydırdım. İpi aldım. Kaydırdım. İpi aldım ve kaydırdım. Çok fazla sıkarsam burada kasma yapar. Sıkmadan böyle rahat rahat örüyorum. İpi aldım, kaydırdım. İpi aldım ve kaydırdım. Sıra sonuna kadar kaydırmalarla devam ediyorum. Son kaydırmamı da yaptım. Şöyle tekrar göstereyim. İpi aldım. İlmeğin içerisinden geçirdim. İpi yeteri kadar uzatıp kesiyorum. İpi yeteri kadar kestikten sonra bir sonraki tepeden giriyorum. İpimi geriye aldım. Son yaptığım kaydırma var. Arkadan ortasına giriyorum. İpi kestim. Tepeden arkaya aldım. Son yaptığım kaydırmanın ortasına giriyorum. İpi aldım ve çektim. Bir tane daha kaydırma görüntüsü oluşturmuş oldum. Tekrar yapmak istiyorum. Son kaydırmamı yaptım. İpi yeteri kadar kestim. Bir sonraki tepeye arkadan giriyorum. V gibi görünen tepeye arkadan girdim. İpi aldım ve çektim. Son yaptığım kaydırmanın tam ortasına arkadan giriyorum.
İpi aldım ve çektim. Buradakiler gibi kaydırma görüntüsü vermiş oldum. Bu ipi artık arkadan gizleyebilirim. Yine daha küçük bir tığ numarasıyla arkaya aldım ipi. Burada bir de zincir çekip sağlamlaştırmak istiyorum. Artık uygun yerlerden geçirerek ipi gizleyebilirim. Uygun yerler benim ipi gizlediğimde dışarıdan belli olmayacak yerler. Zincirle de sabitlemiştim zaten. Biraz esnetiyorum. Dışarıda kalan ipi kesiyorum. Siper kısmını da bitirmiş olduk. Buharlı bir şekilde yüksek ısıda bu şekilde ütüleyeceğim ve en son görüntüsünü beraber görmüş olacağız. Gördüğünüz gibi kağıt ip ütülenmediğinde buruşabiliyor. Ütülendikten sonraki halini göreceksiniz. Ütülemeden sonra şapkamız bitmiş oldu. Ütüden sonra eğilip bükülmelerde eski halini alabiliyor. Akşam olduğu için ışık farkından şapkanın rengi farklı görünebilir. Böyle büstiyerlerle, kağıt ip çantalarla kombinleyebilirsiniz. Ütülendikten sonra şapkaya istediğiniz şekli vererek kullanabilirsiniz ya da düzelterek kullanabilirsiniz. Özellikle yeni başlayanlar için tek tek anlatmaya çalıştım. Anlatımım size yavaş gelirse hızlandırarak izleyebilirsiniz. Son kez tekrar etmem gerekirse birinci bölümde 13 sıra tepe bölümünü ördük. 9 tek bir çift tepe bölümünde normalde 17,5-18 santime gelmemiz için yeterli oluyor. Benim ipim kalın olduğu için 12 sırada 17,5-18 santime ulaşmış oldum. Sonrasında ikinci bölümde tek batarak boyunu uzatıyoruz. Ben 16 sıra ördüm ve 10-10,5 santime ulaşmış oldum. Kulağımın üzerinde kalmayacak kadar örmüş oldum. Onun da fotoğrafını eklemiştim zaten. Normalde de yine ipim kalın olmasaydı 19, 20, 21 sıra örüyordum. Ama 16 sıra yeterli geldi. Sonrasında siper kısmını yaptık. Bunu da istediğimiz kadar uzatabiliriz.
Siper kısmında 14 sıra yaptık. 3 kere artırmamızı yaptık. Aralarda tek battık ve en son kaydırmayla 14. sırada bitirmiş olduk. Ütüyü sadece siper kısmından bastırarak ütülüyoruz buharlı şekilde. Sonrasında istediğiniz şekli vererek kullanabilirsiniz. Bu düz bir şapkaydı. Burada kaydırma yapmadan herhangi bir model koyarak da şapkayı bitirebilirdik. Normalde buraya kurdele takmak istiyorsanız kurdele takmayarak 4-5 sırayı farklı bir renkte örüp kurdele formu verebilirsiniz. Böyle burslu çantalar örmüştüm. Bir tanesinde böyle gold renginde metalik bir ip kullandım. Sadece ip gizleme kısmı kaldı. Bu tür metalik iplerle böyle etrafından işlemeler yaparak dolanabilirsiniz. Sayılarla birlikte mantığı ve yapımı bu şekilde. Sonrasında eklemek istediklerinizi ekleyebilirsiniz. Zamanla farklı şekillerde, tarzlarda şapkalar yapabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.